Oyuncu Bilgisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağım. Eskiden Furkan Arabacı oynuyordu. Çok güzel bir deste. Kraliyet Devi destesi. Bir maç atacağım. Duruma göre yapabilirim. Evet arkadaşlar. Anka kuşuyla uzaktan başladım. Niye böyle bir hareket yaptı? Oyunu salmış olmasın. Almadı. Tamam, devam. Şimdi bu ne biçim oynuyor böyle ya? Çok garip oynuyor. Anti rakip geldi. Şöyle tutalım. Alırız. Şöyle yapalım. Nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, şimdi kraliyet devini salıyoruz. İlk hatamızı yapıyoruz. Normalde biraz beklemem lazım ama beklemiyorum. Ne kadar vurabilirsem kar. Nasıl savunacağız onu? Bu şekilde savunalım bari çarpmayı kullandığı için. Şöyle yapalım. Şöyle tutturalım. Tamam, iyi savunduk. Kötü değiliz. Çok iyi. Bu ne yapmaya çalışıyor ya? Niye böyle bir hareket yapıyor? Ben çözemedim bu adamın. Sürekli aynısını yapıyor. Bir daha kraliyet devi kullanacağım. Evet, öncelikle şurayı şöyle yapalım. Şöyle yardımcı olacağım. Tamam, birazcık vurduk. Tamam, sıkıntı yok. Yine savunuruz. Hiç sıkıntı yok. Savunduk yine. Şöyle yapalım. Zaten özelliği basacak şimdi o. Bombacıyla şuradan destek tutalım. Kendine akıllı mı? Zaten de o kadar akıllı değil. Şöyle ilerleme kat edelim. Önden şimdi yine tekrar olacak, kendini akıllı sanıyor. Şöyle şuradan salalım. Yine tekrar salmıyoruz. Evet, İlerleyelim arkadaşlar. Kuleleri bırakalım. Kuleleri savunduk. Kuleleri ilerleyelim. Şimdi yok oldu. Evet, şimdi kraliyet devini salıyoruz. Nasıl olacak herhalde. Kraliyet devini salmıyor. İkinci maça geçelim arkadaşlar. İkinci maça geçiyoruz. Sinirlenecek bir şey yok. Birazcık domalttık.
Haydi. Arkadaşlar, ikinci map'e geçtik. Bakalım burada birinci oynuyor gibi. Öncelikle yine Anka'nın geriden başlıyoruz. Şöyle yapalım. Destemizi döndürmek amaçlı yapıyorum. Boş yere kullandığımın farkındayım. Evet, Anka kuş ilerleme kodu. Evrim açmış. Böyle geriden oynayalım. Bu şekilde ilerletelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hiç problemimiz yok. Hiç kötü değiliz. Yine iyi savundu. Kötü değilim. Şöyle özellik basacağız. Farklı değil. Biraz can yesek yeter. Fazla bir şey istemiyorum. Birazcık can yesek. Bir de şey kullandığı için hem kullanacaktım. Şöyle yapalım. Sonra kullanalım. Yetmedi herhalde. Yetmedi. Tamam. Sıkıntı yok. Öyle değil. Şekilde ilerliyoruz. Böyle önünü açıyoruz. Açtık önünü. Böyle birazcık bir şey yok. Birazcık hasar yiyeceğiz. Çok yapabileceğimiz bir şey yok bu durumda. Tamam. Çok iyi oldu. Burada savunmuş olduk. Hiç sıkıntı yok. Şöyle ilerleyelim. Keşişe vurarken bombacılar bana alsın. Böyle bir mantıklı hamle yapalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Şöyle dengesiz bir hareket yapalım. Tamam. Hiç önemli değil. Şimdi onu da kolay bir şekilde savunacağım. Tam kancasını atarken kolu kafasında fazla vermeyeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sorun yok. Şimdi pastayı sağlam tutuyoruz. Hadi hadi aslanım. Hadi aslanım. Haydi aslanım göster. Sen ne olduğunu göster. Bunu şöyle yapalım. Şöyle savunalım. Şöyle ister paraya tokumu ister paraya. Ben alacağım. Yeneceğim. Şöyle yapalım. Kraliyet deviyle savunalım. Bir tarafa çekelim. Çok geriden kullandık. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Şöyle yapalım. Yem oldu. Önemli değil. Çok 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 savunmadık. İyi yani. Bu oyun burada yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim.